Hayatta bazı itiraflar vardır ki insanın içinde yıllarca saklı kalır. Ama bir gün mutlaka dile getirilmek zorunda kalır. İşte size anlatacağım bu hikaye genç bir kızın itirafıdır. Çünkü o gece yaşlı bir adam beni öyle delirtti ki hayatım bir daha asla eskisi gibi olmadı. Ben gençtim. Hayatın başında üniversiteye gidiyor, arkadaşlarımın arasında hep gülüp eğleniyordum. Ama kalbimin derinlerinde dolduramadığım bir boşluk vardı. Yaşıtlarımın bana kattığı heyecan yetmiyordu. Aradığım şey bambaşkaydı. İşte o eksik parçayı bir gün hiç ummadığım bir yerde buldum. Aile dostlarımızdan biriydi o yaşlı adam. Saçları kırlaşmış, yüzünde yılların izleri vardı ama bakışları hala güçlü ve derindi. O akşam evimize gelmişti. Sofrada otururken bütün sohbet onun etrafında dönüyordu. İnsanlar ona saygıyla bakıyor, söylediklerini dikkatle dinliyordu. Ben de farkında olmadan gözlerimi ondan alamıyordum. Yemeğin ardından herkes salona geçti. Çaylar içiliyor, kahkahalar atılıyordu. Ben kenarda oturmuş onu izliyordum. Konuşurken ellerini kullanma şekli, sakin tavırları, etrafına kattığı huzur beni etkiliyordu. O an anladım ki gençlik sadece enerji değilmiş. Asıl cazibe yılların verdiği özgüvende gizliymiş. Bir ara göz göze geldik. İçimde bir şey kıpırdadı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Kaçırmak istedim gözlerimi ama yapamadım. Çünkü o bakışlarda beni içine çeken bir şey vardı. O an sanki bütün dünya durmuştu. Sadece ikimiz kalmıştık. Gece ilerledikçe insanlar yavaş yavaş dağılmaya başladı. Ev sessizleşmişti. Ben salonda kaldım. Elimde kitap varmış gibi yaptım. Ama aslında gözlerim sürekli onu arıyordu. Birkaç dakika sonra o da salona girdi. Elinde bir bardak çay vardı. Göz göze geldik yine. Bana yaklaştı. "Uykun kaçmış galiba," dedi yumuşak bir sesle. Ben sadece başımı salladım. Sonra yanıma oturdu. O an içimde bir ürperti hissettim. Çünkü onun yanımda oturması bile bana tarifsiz bir heyecan veriyordu. Sessizlik oldu. Sadece saatin tik takları duyuluyordu. Sonra elini koltuğun kenarına koydu. Elim onun eline çok yakındı. Sanki bilerek o mesafeyi koruyordu. Ama ben içten içe o mesafenin kaybolmasını istiyordum. "Çok sessizsin," dedi bana. "Seni dinlemek güzel," dedim kısık sesle. O anda yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Gözlerim onun dudaklarına kaydı. Sonra hemen geri çektim. Ama artık içimdeki duvarlar yıkılmıştı. Birden elini bana doğru uzattı. Parmak uçları elime dokundu. O küçücük temas bütün bedenimde yankılandı. Kalbim sanki göğsümden fırlayacak gibiydi. O an nefesim kesildi. İşte o anda gerçekten deliriyordum.
Çünkü yıllardır aradığım o eksik parçayı o dokunuşta bulmuştum. "Bunu yapmamalıyız" demek istedim. Ama kelimeler ağzımdan çıkmadı. Dudaklarım titredi. O ise sessiz kaldı. Gözlerimin içine baktı. O bakışta ne pişmanlık ne de suç vardı. Sadece gerçek bir çekim, yasak bir his vardı. Elimi daha sıkı tuttu. Ben de geri çekmedim. Dünya durmuştu. O an benim için zaman kavramı yoktu. Sadece onun sıcaklığı ve gözlerindeki derinlik vardı. Gece boyunca konuşmadık. Ama o sessizlik yüzlerce kelimeden daha çok şey anlatıyordu. Çünkü bazen kelimeler yetersiz kalır. Bedenin verdiği hisler her şeyi ele verir. Benim içimde fırtınalar kopuyordu. Sabah olduğunda güneş pencereden içeri süzülürken gözlerimi açtım. Aynada kendime baktım. O gece olanları kimse bilmiyordu. Ama ben biliyordum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü o yaşlı adam beni öyle delirtti ki kalbimde açılan boşluk bir daha kapanmayacaktı. Günler geçtikçe onu düşünmeden edemedim. Gözleri, elleri, sakin tavırları hepsi aklımdan çıkmıyordu. Onunla olduğum anlar bana gerçek bir huzur veriyordu ve ben artık itiraf etmeliydim. Ben gençtim, o yaşlıydı ama aramızdaki bağ hiçbir yaş farkıyla ölçülemezdi. Bazen kendi kendime soruyorum. Bu bir hata mıydı? Belki evet. Ama hislerim bana hep şunu söylüyor. Hayatta bazı anlar vardır ki onları yaşamak gerekir. Benim için de o an buydu. Bugün hala gözlerimi kapattığımda o geceyi hatırlıyorum. Yaşlı adamın bana dokunuşunu, bakışlarını, sessizliğini. Hepsi hala içimde canlı. O gece beni delirtti ve ben o deliliği asla unutamıyorum. Bu benim itirafım. Genç bir kızın yaşlı bir adam karşısında hissettiklerinin itirafı. Ve belki de bu hayatımın en unutulmaz sırrı olarak kalacak.